Burada bir sorgu aç. Aha açık alana geldik sonunda.
Gel, burası bomboş. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Ya aranıyoruz, başka bir şey değil ya. Bak aranıyoruz.
Allah.
İçeride yarasalar var. Eğilerek geçeceğiz. Duydunuz mu? Birden fazla var hem de.
Ben girmem ya.
Az önce yarasa gördüm.
Abi yarası ısırır bu arada.
Şöyle benim içime girdi bir kere.
Ne oldu, ısırdı mı?
Yok, vura vura çıkarttık. Sonra aşı oldum işte, uyuz aşısı.
Lan uyuz aşısı olmak da istemiyorum.
3 kişi nasıl sığacağız içeriye? Nasıl geçeceğiz oradan?
Ben yarasadan yüksekten de fazla korkuyorum.
5-6 adım sonra o riski atlatıyoruz. Eğilerek geçeceğiz.
5-6 adımda da ısırabilir beni.
Eğilerek hızlıca geç kanka o zaman. Gözünü seveyim, nerelerden geçin? Yarasayı boş ver.
Abi durmanın bir faydası yok. Girmemiz lazım.
İnan bana değecek.
O yarasa. Meto abi saat kaç? Bir saati gösterir misin?
Yarasa. Nerede?
Saat kaç? Bir saati gösterir misin?
Yarasa aşağı gelmez, kaçar.
Saat 1'i 10 geçiyor. Ormanın ortasındayız. Çok korkuyorum. Bunun üstü de daha ne yapayım?
Adam 3 kilo verdi, 3 kilo. Gözünüzün önünde verdi bunu. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Oğlum ya canlı canlı mezara giriyormuş gibi hissediyorum.